Dj Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda yöresel lezzetler kategorisinde kavrulmuş ve dökülmüş tahıl ununa pekmez, şeker veya tatlı yemiş katılarak yapılan Van yöresine özgü yiyecek hangisidir şeklinde bir sorumuz vardı. Bu tatlardan tek bildiğim D seçeneğindeki künefe Hatay yöresine özgü. Diğerlerini bilen varsa waffle zaten dış menşeli, kömbe ve samsadesi bize yazsınlar şıklarda. Kavut doğru cevap olacaktı. B seçeneğinde Van yöresine özgü. Özellikle yemek kanalları bize bu tatların hangi yörelere ait olduğunu altta yazarsa biz de çok mutlu oluruz. Bugünün sorusunda ise jeoloji kategorisinde jeolojide sağ alt tarafta gördüğünüz bu resim neyi ifade eder şeklinde bir sorumuz var. A. Yastıklı bazaltlar, B. Monolit, C. Tombul, D. Sütunlu bazaltlar, E. Sedimentolojik kayaçlar. Burada da Cumhuriyet Üniversitesi'nde birlikte dirsek çürüttüğümüz Halit Çakmak'a sevgilerimizi sunuyoruz. Bu soruda jeoloji ile ilgili olduğu, bakalım kimler doğru cevap verecek. Sorumuzun cevabını Dj Erman Fen10men kanalındaki 365 numaralı sorunun yorum yap kısmına kelime olarak şıkkı bize ifade ederseniz biz de mutlu oluruz. Kanalımızı takip etmeyi, görüşlerinizi bizlere aktarmayı unutmayın diyoruz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.